İyi transferler yaptık. İyi bir kadro oluşturduk. Ama ben her zaman şunu söylerim. Lig uzun bir maraton. Ben 15 sene futbol oynadım. İki takımda şampiyonluk gördüm. Birisi Bursa Sakaryaspor'dan Süper Lig'e çıktık. Birisi PTT'den yine Bursaspor'dan Süper Lig'e çıktık. İkisine de takım kaptanıydım. Birliktelik, birliktelik, birliktelik. İnişler olacaktır. Berabere kalacaksındır. Allah göstermesin belki mağlup bile olacaksındır bazı maçlarda. Çünkü 34 maç, 35 kaç maç bilmiyorum yani şimdi. 30'un üzerinde maç. Çok uzun bir süre. Kış şartları olacak, yaz şartları olacak. Kendi sahanda 40 bin kişiye güzel bir sahada oynayacaksın. Dışarıya gideceksin. Suyun içinde çok kötü saha şartlarında oynayacaksın belki.
Tarlada.
Tarlada oynayacaksın. Rakip <clears throat> oyuncular yatacak, kalkmayacaklar, futbol oynamayacaklar, seni bozacaklar ve şunu unutmamak lazım.
Kötü hakemler denk gelecek.
Kötü hakemlerden gireceksin ve şunu unutmamak lazım. Bursaspor takımı olarak diğer rakiplere karşı sen her zaman hedefsin. Sana o bilinçle çıkıp oynayacaklar. Ve ben her zaman şunu söylerim. Futbol maçı başladığında kırmızı kart olmadığı sürece 11-11 oynanır. Bu futbolcular o takım bütünlüğünü o sahanın içinde gösterecek. O birliktelik orada gösterilecek. Tribünde gösterilecek o bütün birliktelik. Şehirde gösterilecek. Takılmalar olacaktır. Ama biz en ufak bir takılmada ya da berabere kalmışız işte bu böyle olmaz bu şeylere girersek Bursaspor yıllarca bunların sıkıntısını çok çekti. Ondan dolayı zaten 3. ligde değil miyiz yani? Anlatabildim mi? Ben şunu söylüyorum.
Herkes işini yapsın diyorsunuz yani.
Herkes işini yapsın. Ben 15 sene futbol oynadım. 2 sene şampiyonluk gördüm. Ve o 2 senenin baktığında farkı neydi? Birliktelik. Mağlup olduğumuz oldu, takıldığımız oldu. Ama o bütünlük hiçbir zaman bozulmadı. O bütünlük şu an için Bursa'da var. Bursaspor'da var, bizde var. Bunu istikrarlı bir şekilde sezon sonuna kadar devam ettirmemiz gerekir diye düşünüyorum yani.
En güzel örneği de yine Bursaspor değil mi hocam? 2010'daki şampiyon olan kadronun değerine bakarsan ilk dörde zor girerdi.
Evet, tabii. Tabii. Şeyde.
Yani dördüncü, beşinci olması lazımdı ama şampiyon oldu. Niye? Kenetlendi bütün şehir, birliktelik oldu.
Yani yıkıcı olmak çok kolay. Ama yıllardan beri işte transferi kapalı bir Bursaspor, 2 milyar borcu olan bir Bursaspor, 3. lige düşmüş bir Bursaspor inanılır gibi değil. Ben hala inanmakta zorlanıyorum. Şimdi böyle bir birliktelik varken, bütünlük varken yani bazı zihniyetler ya da düşünceler bilmiyorum. Çok da sosyal medyayı da takip etmiyorum da elimizin tersiyle de
Ben baktım sosyal medya kullanmıyorsunuz değil mi hocam?
yok kullanmıyorum.
Hesaplarınız yok.
Yok. Yok. Sosyal yok.
Bulamadım ben de. Yani bir iki tane var ama belli eski ve siz kullanmıyorsunuz.
Yok. Eski kullanmıyorum. Sadece işime odaklandığım için şeyde filan. Dolayısıyla ben yani şampiyonluğun püf noktası birliktelik ve bütünlük olarak görüyorum. Takılmalar olacaktır. Ama herkes de destek olsun.
Herkes sadece destek olsun.
Destek olalım ve acele etmeyelim. Sezon sonunu görelim yani.